Hadi bakalım, nihayet yol açıldı. Allah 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 Allah. Bak koş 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 koş. Aa, o ufaklık ne arıyor da? Hello. <laughs> Tüh. Gördünüz mü şanssızlığı? Kapalılar. Şimdi sabahın köründe kalktık ve hava çok soğuk. Tura çıkacağız. Arkadaşlar verecekler. Hocam bana da ver bir tane. Ben de batmayayım. Şimdi bu üç yüz elli milyon yıllık mermerlerin olduğu yere gideceğiz. Bakın bu yağmurluk. Geçen seferki gibi ıslanmayacağız en azından. Nasıl? Güzel değil mi? Bunları giymemizin sebebi çünkü bayağı ıslanacağız galiba. Bu çok soğuk. Bu da sabah manzarası. Bunları da sağlamlaştır. Artık tam teşekküllü yağmurluk üzerine can yelekleri <laughs> boğulmaya hazırız. Şu teknelerden bir tanesiyle artık çıkacağız yola. Şimdi yola çıktık ve mağaraya doğru devam ediyoruz. Neyse ki bugün yağmur yok. Burası <laughs> özel mülkiyetmiş. Hatta zamanında yapmışlar da şimdi izin vermiyorlarmış madencilik yapmalarına. Lan burada madencilik yapılır mı? Adanın yüzde doksanı mermer. Ve üç yüz elli milyon yaşında. Abi üç yüz elli milyon ne demek ya? En son yüz elli milyon görmüştük değil mi? Böyle milyon milyon yıllık yerlere gidiyoruz sonra. Ailenizin gezgini üç yüz elli milyon yıllık mermer mağaralarına giriyor. üç yüz elli milyon yıl önceye bir dokunacağız. This is means we are now touching three hundred fifty million years before, huh? Abi üç yüz elli milyon yıl önceye dokunuyoruz bakın.
I mean, what I mean, maybe the case in those times where
Şurada millet kanolarla geliyor. Çok akıllıca. Görüntüye bak. Mükemmel. Abi en güzelini bunlar yapıyor aslında var ya. Mağaranın içlerine içlerine kadar giriyorlar. Bütün şu detaylarını falan hepsini görüyor arkadaşlar. Kanoyla da buraya gelebiliyorsunuz da. <laughs> Yiyemedi. Öyle diyeyim. Bak.
Ama yani hakikaten tırsmasan şu çok güzel faaliyet ya, kano olayı. Evet, tekne turumuzu tamamladık. Çok güzeldi. Yani üç yüz elli milyon yıllık mermerler gördük adacıklar halinde. Gerçekten çok güzeldi ama çok soğuktu. Yani giderken zaten dona dona gittik ki ben katman katman giyindim. Onların verdiği yağmurluk vardı ona rağmen. Ama e, çok güzel bir deneyimdi. Dedim bir çay kahve içeyim bari. Şurada hemen yanı başında çok güzel bir böyle kafe var. Harika bir çay. Yanına da şöyle bir turta gibi bir şey. Böyle keyfini çıkartmaya çalışıyorum. Evet, burası Puerto Tranquilo ve üç yüz elli milyon yıllık mermer mağaralarının olduğu bir bölge. Ama ilginç bir şekilde bu mermer mağaralarının olduğu ada, ki adanın tamam mermer neresi oradaki, özel bir şirkete aitmiş. O da tuhaf geldi. Kuş sesleri arasında harikulade bir yerde daha konakladıktan sonra yeni güne delikanlı ve ben hazırız. Bugünkü hedefimiz Coyhaique, yaklaşık iki yüz kilometrelik bir mesafede ama tamamı off-road ve çakılla dolu maalesef yollar. Dün Puerto Rio Tranquilo'da harikulade bir mermer mağazası, o adalardaki üç yüz elli milyonluk mermerleri ziyaret etmiştim biliyorsunuz. Sonra kabinetime dönmüştüm. Hatırlarsınız Carmen'in kabinetinde kalmışım harikulade bir yerde. Hatta sobası falan filan vardı. Küçük bir kulübe. Dün orada kalacaktım aslında. Tam saat on iki gibi kapı çaldı. Sanki alacaklı kapıyı vuruyor yani o halde. Allah Allah, ne oldu dedim ya. Kapıyı bir açtım baktım Carmen karşımda. Dedim hayırdır? Kadın bir şeyler söylüyor bana. Ben anlamadım. Odaya girdi, odadaki o, oda kuralları, işte kiralama kuralları gibi bir şey var. Check-out'u gösteriyor. Saat on birde diyor check-out. Sen on iki hala buradasın diyor. Dedim kardeşim ben iki gün kiraladım burayı. Hayır dedi, bir gün dedi. Airbnb'ye girdim baktım hesaba. Aa ne göreyim? Hakikaten bir gün kiralamışım. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Vallahi dedim peki yok mu başka burada bir yer falan? E, dedi yok, benimkiler hep dolu dedi. Bir baktım bölgede hiçbir yerde yok. Sadece gideceğim yol üzerinde, Allah'tan Coyhaique yolu üzerinde burası. Bir e, kamping alanı. Çok güzel böyle tek odalı bir yer buldum da <laughs> geldim buraya kırk kilometre kadar mesafede. Allah Allah, nasıl yaptım bu dikkatsizliği bilmiyorum. Neyse, dünkü mermer mağaraları ziyaretim harikuladeydi. Şimdi bugün de hep beraber hadi bakalım Coyhaique'ye doğru yola çıkalım ama yollar yine pek bir <laughs> renkli olacak. Manzara yine muhteşem olacak. Kaldığımız bu şirin ve güzel yerden ayrılıyoruz. Bugün hava güzel. Yağmur yok ama dokuz derece. Sabah bir ara dört dereceydi. Dondum. Şu anda da çok soğuk. O yüzden katman katman giyindim. İçimde, altımda termaller, içlikler, her şey var. Yola çıkıyoruz. Yani yüz doksan bir kilometre mesafe gösteriyor. Bu demektir ki yaklaşık beş saat. <laughs> Evet, hadi bakalım. Coyhaique bekle bizi. Geliyoruz. Dün abla bizi kovunca evinden <laughs> benim hatamdan dolayı mecburen geldim, burada konakladım. Aslında bir anlamda şöyle bir faydası oldu. kırk kilometre daha buraya gelmiş oldum.
Evet, gördüğünüz gibi Carretera Austral bölgesindeyiz. Chaitén altı yüz on bir. Biz Coyhaique'ye gideceğiz değil mi? yüz doksan bir kilometre. Bugün orada konaklayacağız. Buraya gitmemiz beş altı saati bulacak. Yol kötü çünkü. Sonra da Chaiten'e gideceğiz. Orası biraz uzun. dört yüz kilometre, biraz daha uzun olacak. Saat dokuz on dokuz geçiyor. Benzin iki yüz doksan bir kilometre götürürüm diyor. Oraya yüz doksan bir iyi, tamam. Yolda kalmayız. Delikanlıyla Ant Dağları'nda dolaşıyoruz. Muhteşem yerlere geldik. Vay arkadaş. Görüyor musunuz karşıya? Zirveler tabii <laughs> binlerce kilometre böyle gidiyor. Yol nasıl? Ya arada bozuluyor. Çok fazla çukur var. Çok fazla çukurdan geçiyorum. Takır tukur gidiyorum. E, ama delikanlı bunun için imal edilmiş zaten. Her türlü yoldan gidebilirsin kardeşim diyor. G S'in G'si bu yollar için diyor. O burada yol çalışması var. Yolu kazıyorlar ki düzeltmek için. Kenara çektim. on dokuz on iki iki bin yirmi bir. Ne oldu acaba o tarihte? Ha, bakar mısınız? Burası ne acaba? Şuraya çıkılabiliyor mu? Heh, delikanlı sen orada bekle beni. Gitme bir yere. Aa, burada şey mi var? Durun. Bu aslında hani yukarıdan sallanarak geçiyorlar ya. <laughs> Zannetmiyorum. Yo, halatlar var baksana. Şu halada tutunacağız, tamam mı? Kayarak gideceğiz oraya doğru. <laughs> Burası bir şey transfer ediyorlar muhtemelen oraya. Aman sakata gelmeyelim. Haydi gidelim. Oğlum yavaş gel. Allah kahretsin, rüzgar bu tarafa atıyor. Aman ya, bir köprüye geldik. Aa, o ufaklık ne arıyor orada? Birini köpeğim. Aa, şişt. Hello. <laughs> Ama sen çok küçüksün. <laughs> Ama sen küçüksün. Hadi bakalım hadi. Koş. Git sahibine, git sahibine. Aa dur. Dur mu? Niye? Aa, orada yol çalışması var galiba. Eh, oh. Ha, bekle diyor.
Hola.
Hi. Hello.
¿Y dónde usted?
Sorry?
Do you speak English?
Yes, English, yeah.
You're from?
Turkey, Istanbul.
It's ah, Turkey.
Yeah. Yes, I'm coming from Turkey.
Ah, okay.
And do you know why they uh, stop us? Because is there a road working? Something like that? Huh, there are somebody. Okay.
Yes, yes.
I uh, travel around Australia, now South America, now heading to Alaska, then Africa. It started one years and now there are two more years left. Have a nice travel. Bye bye. Abiler İsviçre, Lüksemburg, Avrupa'dan gelmişler. Dolaşıyorlar. Hello. <laughs> Bunlar da Royal Enfield'la.
Hadi bakalım, nihayet yol açıldı. Allah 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 nidalarıyla. Dağların güzelliğine bak. Yol da güzelleşti. İlginç bir şekilde asfalta döndü ama ben her an bekliyorum şeyi. <laughs> Adını sen getir. Offroad'u. Evet. Carretera Austral Coyhaique yönü Lago Las Ardillas. Sağ taraftaymış. Yok abi, bizim Lago Mago yeterince gördük. Carretera Austral Coyhaique'ye, yani bugün gideceğimiz yere sadece yüz kilometre kaldı. Ama yani şuna bakar mısınız? Vay arkadaş. Yol da güzelleşti. İnşallah uzun sürer. Neydi öyle toz toprak ya? Haydi bu güzel manzara eşliğinde biraz sürelim. Neresi burası? Zona Urbana. Yani Zona Urbana şey demek. Şehir bölgesi demek. Yoksa ismi o değil. Villa Cerro Castillo. Aa, burada benzin istasyonu var. Aa, benzin alalım, bir kahve içelim ya. Aa, çünkü şey daha ileride de gösteriyor. Şimdi biz Puerto Rio Tranquilo'daydık. Hatırlıyor musunuz? Mağaraları gezdik ya böyle. Mermer mağaralarını, adalar içerisindeki. Arjantin'den buradan girdik, Chile Chico'dan. Buraya da uğradık, buraya geldik. Şimdi Cerro Castillo'dayız işte. Bugün konaklayacağımız yer Coyhaique. Yarın şu Chaiten var ya, yarın oraya gideceğiz. Bayağı varmış. İyi, en azından bir kahve içtim. Bir böyle muffin tarzı bir şey vardı. Kekli neyse. Şöyle küçük çikolatalı falan. Ondan yedim. Enerjimi aldım. Şimdi yollar hazırız da yollar bize hazır mı? Vay be, vay be. Hocam güzel. Buralara asfalt yaptınız. Sevdim sizi. Aslında bu asfalt diye şey yapmışlar. E, beton, e, ne diyorlar? Dökme beton yapıyorlar ya, kalıp beton. O şekilde yapıyorlar. Evet, Ant Dağları'nda Coyhaique'ye doğru gidiyoruz. E, altmış yetmiş kilometre bir şey kaldı herhalde. Hoppa. Ya bu adamlar burayı tırmanıyor bisiklette. Vay arkadaş ya. Oğlum helal olsun lan size. Ah yes. Okay. See you my friend. Safe trip. Evet, Tenere altı altmışmış. Doğru bilmişim. Bankacıymış bu kardeşimiz. Şey söyledim, e, Chaiten yolu nasıl diye Coyhaique'den. Asfalt değil ama dedi, kötü değil dedi. İyi. Coyhaique'ye geldik sonunda. Kalacağımız yer on dakikalık bir mesafede geride. İleri geldim ben. Niye? Çünkü kalacağım yerin sahibine sordum. Dedim Restoran var mı sizde? Dedi hayır. Dedim kardeş nerede yiyeceğim o zaman? Bana bir yer öner. Dedi şu adres. Şimdi o adrese gidiyorum bakalım önerdiği kadar var mıymış. Üç tane sıralama yaptı. Ben ilk söylediğine gidiyorum. Hani ilk her zaman daha iyidir derler ya. Bakalım öyle mi çıkacak. Diyorlarmış ki kapalıyız. on üç on dört otuz ana. Are you open?
Volvemos a la
Oh my God. I am coming from far away. Is there another place here, open place?
por la, eh, por la plaza.
A restaurant. Which do you recommend? Do you recommend one?
Ay, ya no. Ya un cachito.
Abla yardım et ya. Vallahi bak yab yabancıyım görüyorsun yani. Bak sırf yemek için geldim buraya. İkide kapanıyormuş. Birde açıp iki buçukta kapanıyormuş. Üf, how can I? Hello. <laughs>
If you turn, uh, Like um,
Pero está el
Mama Gocha. This one. The four hundred meters, huh?
yeah.
Thank you my friend. Gracias. Tüh. Gördünüz mü şanssızlığı? Kapalılar. Bir de açıp iki buçukta kapatıyormuş, sonra yedide açıyormuş. O saatte gelirseniz dedi. Dedim ne bekleyeceğim o sırada kardeşim, bana bir restoran yeri söyle. Bizim ülkemizde hiç böyle şey yok mesela. Ben Avustralya'da da, Brezilya'da da, Arjantin'de, her yerde, Şili'de aha böyle. İnsanlar şey belli saatlerde çalışıyorlar. Bizde nedir abi? Bir açarsın sabahın erken saatinde <laughs> geç saate kadar. Yemeğimizi yedik. Kalacağım yere doğru gidiyorum ama arkadaş ne kadar kötü yollardan, yol çalışmalarından geçtim ya. Üf, tozda, dumanda. Ha, yemeğin notunu vereyim hemen. Abi inanılmazdı yani, çok güzeldi. Vallahi on üzerinden dokuz yani. Deniz ürünlerini böyle parmesanla tavada pişirmişler. Yani her şey vardı, harikaydı. Allah, salatası da çok iyiydi. Ve e, limonata, gerçek anlamda limonata. Bunların hepsine yirmi dokuz bin Şili pezosu verdim. Yani yirmi dokuz dolar, bir de biraz şöyle yukarı eder. Bak koş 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 koş. Adam dedi ki gelmeden önce haber ver. Kapıyı açayım. Nasıl bir kapı varsa artık. Aha da burasıymış. Değil mi? Yalnız girişe bak. Çok havalı değil mi? El Calafate. Aha da geldik. El Calafate Otel. Böyle bir yerde.
Bakalım nasıl bir yer. Reception. Hello. Yes. How do you know my name? Yeah. <laughs> Yes. Everybody knows me in South America. Also you know me. <laughs> Write my name here.
Yes.
Neredeyiz? Neredeyiz? Ha, Coyhaique buradayız. Yarın nereye gideceğiz? Şeytan. Şeytan şuraya gideceğiz de. Pasifik kenarına. Coyhaique, Şeytan. Evet, Calafate Apart Otelimize yerleştik. <laughs> Abla az çok Türkçe konuşuyordu. Türkçe öğrenmeye çalışıyormuş. İstanbul'a gitmek istiyorum diyor artık. Ne yapacaksın? Delikanlı orada. Vallahi odamız gayet güzel. Daha ne olsun. Şurada bir dolap. Burada mutfakımsı bir şey yapmışlar. E, banyo, tuvalet gayet şık. Güzel bir gün geçirdik. Keyifliydi. Yollar da güzeldi. Şimdi artık yarın Coyhaique'den Chaiten'e doğru yola çıkacağız. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.